Buyurun hocam.
Merhaba Müberra Hanım.
Merhaba.
Hastaneye gittim, kapalıydı. Betül Hanım'ı da bugün öyle görünce merak ettim. Nasıl kendisi, iyi mi?
Nasıl olsun yavrucuğum? Saatlerdir ağlıyor işte. Ay hocam çok özür dilerim sizi üzüntüden içeri davet etmeyi unuttum. Buyurun lütfen. Buyurun hocam.
Akşamlar. Merhaba Betül Hanım.
Merhaba.
Ya inanın böyle durumlarda ne denir ama... <clears throat> Yani abinizden aldığınız haber tam olarak doğru olduğuna emin olmadan kendinizi bu kadar üzmeseniz.
Anlayamadım.
Yani belki bir yanlışlık olmuştur. Oluyor böyle şeyler. Yani her habere de inanmamak lazım. İnanın teselli olsun diye söylemiyorum ama... Yani e, ne malum abinizin öldüğü. Kendi gözünüzle gördünüz mü?
Hayır ama ben haberi polisten aldım. Yani ne kadar yanlış olabilir ki?
Ee, belki size hani yalan söylemişlerdir.
Nasıl?
Evet, yani neden olmasın? Hayatta oluyor böyle şeyler. Bakın Betül Hanım, hani derler ya böyle bazen hani içime doğdu diye. Abinizin öldüğü benim içime doğmuyor. Ne olur sizin içinize de doğmasın. Bakın Betül Hanım, bence abiniz yaşıyor. Göreceksiniz ve diyeceksiniz yani boşuna üzülmüşüm diyeceksiniz gerçekten.
Ah abim. Keşke bir kere görebilseydim. <laughs> Bir kere.